Bir başka bileşik orantı sorusu. Aynı güçteki yirmi sekiz işçi günde yedi saat çalışarak bir işi ne kadar bir iş olduğunu bilmediğim için A dedim. İkinci işe baktığım zaman aynı işi diyor sorunun sonlarına doğru. Yani işimiz aynı. Yani ikisine de A diyorum ya da ikisine de X diyebiliriz, fark etmez. yirmi sekiz tane işçi var. Birinci işin verilerinde yedi saat çalışıyorlar ve kırk beş günde bitiriyorlar. İkinci işin verilerine baktığım zaman otuz beş tane işçi günde on dört saat çalışıyor ve kaç günde bitirir? Buna da x günde bitirir diyelim. Yani sorumuzun cevabı x olacak. Yine içler dışlar çarpımı yaparsam A eşit A çarpı otuz beş çarpı on dört çarpı x eşittir A çarpı yirmi sekiz çarpı yedi çarpı kırk beş yapar. Yine çarpma değil, her zaman sadeleştirme yapacağız. İki tarafta da A var. Birbirine sadeleşir. yediye böldüm bir kez, yediye böldüm beş kez. Ee, on dörde böldüm iki kez, on dörde böldüm bir kez. Sonra beşe böldüm bir kez, beşe böldüm dokuz kez. O zaman x, yani sorumuzun doğru cevabı on sekiz olarak, yani A şıkkındaki on sekiz doğru cevabımız oluyor.